Merhaba arkadaşlar, ben Servan Hoca. Yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Konumuz anayasa dersimizden idare hukuku değerli arkadaşlar. Bir tık zorlayan sorularda olabilecek, başta söylüyorum. İyi seyirler diliyorum değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz şu. İl İdare Şube Başkanları kimin emri altındadır? İl İdare Şube Başkanları. Önce şunu bir hatırlayalım. Bu neredeydi? Bunun yeri neresiydi arkadaşlar, değil mi? Onu bir hatırlamakta fayda var. Şimdi Taşra Teşkilatı'ndaki İl Genel İdaresi var ya, Taşra'nın bir birimi olan İl Genel İdaresi üç alt parçadan oluşuyordu. Vali, İl İdare Kurulu, İl Şube Başkanları diğeri Taşra'daki İl Genel İdaresi'dir. Ve İl İdare Şube Başkanlarının tabii ki başında kim vardır? Vali vardır. Vali Taşra'nın İl Genel İdaresi'nin başıdır ve yürütme organıdır değerli arkadaşlar. Bu arada valiler neyle atanırdı? Cumhurbaşkanı kararıyla. Valiler şöyle V yapalım. Evet. Kaymakamlar ise Cumhurbaşkanı onayıyla değerli arkadaşlar. Onu da burada hatırlatmakta fayda var. Aşağıdakilerden hangisi merkezden yönetimin sakıncalarından biridir? Şimdi merkezi yönetimin sakıncalarından biridir. Ya bu ne demek? Dört tane yarar, bir tane zarar var. Güçlü bir devlet yönetimi sağlar. Bu yararı. Hizmetler daha az harcamayla yapılır. Bu merkezden yönetimin yine bir yararıdır. Rasyonel biçimde yürütülür. Hizmetler tek düze biçimde, tek düze yani yek nesak yani tek elden yürütülür. Bunlar yarar. Yerel ihtiyaçlar geri planda kalır, zarardır. Yani merkezden yönetimde yerel ihtiyaçlar tam olarak karşılanmamış olur. Bu da bir sakıncadır değerli arkadaşlarım. Yeni sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi bir bölgede oturanların orada oturmaları nedeniyle oluşan ortak ve idari çıkarlarını korumak ve bu çıkarların gerektirdiği işleri görmek yönünden tanınan özelliktir? Şimdi soruyu anlayalım. Şu bölgede oturanlar var arkadaşlar ve bunlar burada oturdukları için ortak ve idari çıkarları var ve bu çıkarların gerektirdiği işleri de görmek için tanınan özelliğe ne ad verilir diyor. Ne ad verilir arkadaşlar? Yerel, yerinden yönetim arkadaşlar. Dolayısıyla e, bunun adı arkadaşlar, diğer bir adı daha doğrusu mahalli kuruluşlardır ve bunlar yöresel ihtiyaçlardan ortaya çıkmıştır. Tamam arkadaşlar, şöyle pardon, mahalli yerinden yönetim şurası. <laughs> Mahalli yerinden, evet. Mahalli yerinden yönetim. Diğer adı zaten dedik ya, mahalli kuruluşlar değerli arkadaşlar. Peki. Diğer sorumuz, göreviyle ilgili bir suç nedeniyle hakkında soruşturma açılmış bulunan bir ilçe belediye başkanı aşağıdakilerden hangisi tarafından geçici bir önlem olarak kesin hükme kadar görevden uzaklaştırılabilir? Şimdi buradaki kesini bizi kandırmak için vermiş arkadaşlar. Aslında soru şurada, bir belediye başkanı geçici olarak önlem olarak kim görevden uzaklaştırır diyor. Ha bu ilçe belediyesi olabilir, normal bir belediye olabilir, büyükşehir belediyesi olabilir, sorun değil. Bir belediye başkanını geçici olarak ve temelli kimler görevden alır veya uzaklaştırır? Geçici olarak İçişleri Bakanı, temelli ise Danıştay. Burada geçici dediği için arkadaşlar ne işaretliyoruz? Elbette ki İçişleri Bakanı, temelli sorsaydı o zaman da Danıştay derdik. Peki.
Aşağıdakilerden hangisi beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'na göre valinin görev ve yetkilerinden biri değildir? Şimdi bakın. Valinin görev ve yetkilerinden olmayanı soruyor. Lütfen soru köklerine dikkat. İl encümenine başkanlık etmek. Evet, ilk il encümeni dediği arkadaşlar bir nevi e, denetim aracıdır, danışma aracıdır ve vali buraya başkanlık edebiliyor. İl Özel İdaresi personelini atamak, evet, ve kendi personeli içinde de hiyerarşik denetime de sahiptir. Şartsız bağışları kabul etmek, evet, il adına, il adına, il özel idaresi adına bağışları vali kabul eder. Şimdi bakın D seçeneğine bakın. İl Genel Meclisi'ne başkanlık etmek, bu çok klasik bir soru oyunudur arkadaşlar. İl Genel Meclisi'nin başkanı kendi içinden seçilir. Yani vali İl Genel Meclisi'ne başkanlık edemez. İl Genel Meclisi başkanı meclis içinden iki yıllığına seçilir. İlk seçilen iki yıl, diğerleri de süre bitene kadar yapar. Tıpkı bizim T B M M başkanı gibi oluyor değerli arkadaşlarım. Okey. Peki diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin bölgesel düzeyde örgütlenmesi yoktur? Bölgesel düzeyde örgütlenmesi yoktur. Dikkat. Şimdi şöyle gözünüzün önüne getirin. Oturduğunuz il ve ilçelerde belki vardır. Şöyle yazar. Örneğin Karayolları dokuzuncu Bölge Müdürlüğü ya da Devlet Su İşleri on beşinci Bölge Müdürlüğü diye yazar. O zaman Karayolları bölgeseldir. Devlet Su İşleri bölgeseldir. Orman Bölge Müdürlüğü, Vakıflar Bölge Müdürlüğü arkadaşlar bölgesel, bak bölge müdürlüğü diyoruz ama emniyetin böyle bir mantığı yoktur. Bu arada şu A B bir de D ve E, şunlar ve şunlar kamu tüzel kişiliklerdir. Ama Emniyet Genel Müdürlüğü devlet tüzel kişiliktir ve İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır ve bölgesel bir düzeyde değil. Eğer bölgesel düzeyde olsaydı zaten kamu tüzel kişiliği de olurdu değerli arkadaşlar. Bir köyün isteğe bağlı işlerinin zorunlu hale gelmesine kim karar verir? Şimdi arkadaşlar bir köyün isteğe bağlı işlerinin zorunlu hale gelmesi. Şimdi teşbihte hata olmaz arkadaşlar. Şurada bir köy var ve diyelim ki şurada bir cami yapılacak. E bu camiyi yapalım mı diye soruyorlar köy ahalisi. Evet evet yapalım. E hadi para getirin. İşte o diyor ki ben daha traktör alacağım, borcum bitmedi. Oğlumu evlendireceğim. Yok şöyle olacak. Yok oğlum askere gidecek derken bu cami için para gelmiyor. Demek ki bu iş isteğe bağlı olmuyor. O zaman köy derneği toplanıyor. Köy derneği köydeki seçmenlerden oluşur. Köyün meydanında ya da kahvesinde toplanıyor ve bu cami yapılacak diyor arkadaşlar. Yani isteğe bağlı işi neye getiriyor? Zorunlu hale dönüştürüyor. Kim dönüştürüyor? Köy derneği. K P S S'de iki defa bu soru çıkmıştır değerli arkadaşlar. Bir de unutmayın, köy derneği köydeki seçmenlerden oluşur. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi hizmet yerinden yönetim kuruluşlarının özelliklerinden biri değildir? Hizmet yerinden yönetim kuruluşu yani mahalli kuruluşlar arkadaşlar. Hangisi bunların özelliklerinden biri değildir? Kamu tüzel kişiliğe sahip midir? Evet. Kim vardı mahallede? İl özel idaresi, belediye ve köyler kamu tüzeldir. Vesayet denetimine tabidirler. Ayrıca bir mal varlıkları vardır. Özerktirler. Evet, idari ve mali alanlarda özerktirler. Şuraya bakalım arkadaşlar. Hizmet yerinde yönetim kuruluşlarının kurucuları bu kuruluşların hizmet gördükleri yörenin seçmenleridir. Hayır.
Kurucuları herkes olabilir ve o yöneticilerini de üyeler, delegeler seçer. Yani yörenin seçmenleri seçmez veya kurmaz. Öyle illaki bir şart yoktur değerli arkadaşlar. Yukarıdaki idari birimlerden hangileri arasında hiyerarşik ilişki vardır? Hiyerarşik ilişki. Büyükşehir Belediyesi ilk kademe belediyesi. Arkadaşlar belediyeler kamu tüzel kişiliktir. Bir kamu tüzel kişilik, bir kamu tüzel kişiliği denetlerse idari vesayet olur. Biz neyi arıyoruz? Hiyerarşiyi. Vali kaymakam. Vali ile kaymakam arasında hiyerarşik denetim vardır değerli arkadaşlarım. Çünkü vali kaymakamın üstüdür. Bakanlık kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları. Şimdi bakanlık devlet tüzel kişiliktir. Meslek kuruluşları ise kamu tüzel kişiliktir. Devlet tüzel kişilikler kamu tüzeli denetlerse idari vesayet olur. O zaman yalnız ikide vali ve kaymakam arasında ne vardır arkadaşlar? Hiyerarşik denetim vardır diyoruz. Peki. Jandarma Genel Komutanlığı aşağıdakilerden hangisine bağlı bir kuruluştur? Arkadaşlar Jandarma Genel Komutanlığı ile ilgili önce şunu hatırlayalım. iki bin on yedide artık Yüce Divan'a gidenlerden ne oldu? Çıkartıldı. Jandarma Genel Komutanı M G K üyesi değildir değerli arkadaşlar. Dikkat, tamam mı? Ve Jandarma Genel Komutanı kime bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Genelkurmay Hava, Kara ve Deniz kime bağlıdır? Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı ve sorumludur. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Aşağıdakilerden hangisi valinin adli alandaki görev yetkilerinden biri değildir? Bakın şimdi soru kurnazca bir soru. Valinin adli alandaki görevlerinden biri değildir. Yani belki beşi de valinin görevidir ama bir tanesi adli değildir. Savcıdan adalet işlerinin nedenlerini sormak. Evet. Savcının kamu davası açılmasını istemek isteyebilir. Çünkü orada vali Cumhurbaşkanlığı ve devleti temsil ediyor. İldeki kolluk faaliyetlerini düzenlemek tabii ki valinin görevidir. Çünkü vali genel idari kolluk makamıdır değerli arkadaşlarım. Tutuklu evleri denetlemek, evet arkadaşlar. Cezaevlerini gözetlemek. Şimdi bakın bunların hepsi arkadaşlar ne oldu? Valinin görevi. Peki hangisi adli değildir de şurası. İldeki kolluk faaliyetlerini düzenlemek değerli arkadaşlar valinin bir görevidir. Ama hangi alandaki bir görevidir? İdari. Yani önce beşini öğrettik, hatırladık ama bir tanesini ayıkladık. Şu A, B, D ve E valinin adli alandaki, C ise idari alandaki görevi. Çok kurnazca hazırlanmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi İl İdare Kurulu üyelerinden biri değildir? İl İdare Kurulu üyelerinde Hukuk İşleri Müdürü, e, Milli Eğitim Müdürü, Tarım Müdürü, Defterdar, Sağlık Müdürü var. Ama arkadaşlar İl Müftüsü İl İdare Kurulu'nun üyelerinden biri değildir değerli arkadaşlar. Eskiden çıkardı ama son beş altı yıldır bu formatta hiç soru çıkmadı. Belediye adına kamu hizmeti, kamu hizmeti imtiyazı verme yetkisi hangisine aittir? Şimdi dostlar belediye adına kim imtiyaz verir diye soruyor. Elbette ki belediyenin meclisi bu anlamda yetkilidir. Merkezden yönetim ilkesi hangi anayasamızda ilk defa yer almıştır? Merkezden, şimdi bir merkezden yönetim var, bir de yerinden yönetim var. İlk kez hangi anayasamızda yer aldı merkezden yönetim arkadaşlar? Kanuni Esasi'de. Yerinden yönetim de vardı Kanuni Esasi'de. İkisi de vardı. Türkiye'de yerinden yönetim yirmi bir. Ama tarihimizde ilk kez Kanuni Esasi, Türkiye'de deseydi yirmi bir anayasasını alırdık değerli arkadaşlar.
Ve geldik son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi genel idarenin taşra örgütü içinde yer almaz? Şimdi arkadaşlar genel idare başkent ve taşra diye ayrılır. Başkent ve taşra. Taşra'da il genel idaresi, ilçe, bölgesel kuruluşlar ve uygulama olarak kalkmış olan bucak. Kağıt üzerinde var, uygulamada yok değil mi? İlçe, sağlık, kaymakam nerede? İl, ilçenin içinde. İlçe idaresi varsa kaymakam da var. Sağlık müdürü ilin içinde, vali ilin içinde ama belediye taşra örgütünün içindeki bir birim, ana birim veya alt birim değil. Belediye mahalli bir kuruluştur ve yerine yönetimin içindedir değerli arkadaşlar. Peki yeni çalışmalarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.